0-0'lık beraberlikle tamamlandı mücadele. Antalyaspor'da yeni transfer Luiz Adriano ilk kez sahne aldı. Bugünkü mücadelede ilk 11'de sahadaydı. Önder Karaveli biraz daha genç oyunculardan kurulu bir ilk 11'i sahaya sürdü. Ardından yaptığı değişikliklerle birlikte skoru alma düşüncesi içerisindeydi ama mücadele başladığı gibi tamamlandı. Serdar Sarıdağ, nasıl bir pencere açmak istersiniz bu karşılaşma özelinde? Beşiktaş'ı nasıl değerlendiriyorsunuz maç sonunda?
Valla ne diyeceğimi şaşırdım. Yani şanssız mı diyeyim? Efendime söyleyeyim, şimdi bakıyorsunuz iki tane direk, bakıyorsunuz girilen bazı net pozisyonlar var. Hani ona bir şey diyemiyorum gerçekten ama ikinci yarıdaki Beşiktaş'ı çok çok beğendim. İlk yarıdaki Beşiktaş'a göre çok farklıydı. Hocanın oyuncu tercihlerine gelerek şunu söylemek istiyorum. Bu bir işte saha içindeki taktiği konuşmak değil. Bu bir tamamen hafta boyunca Nevzat Demir tesislerinde hangi ağaçtan yaprak düştü, hangisine düşmediği çok iyi bilen birisi olarak söylüyorum ki hoca tercihleri <laughs> ilk 11 tercihi mecbur bir tercihtir. Taktiksel bir tercih değil. İki tane oyuncusu kıta ötesinden geldi. Bir tanesi sakatlığı var. Diğerinde sakatlanma riski vardı. Diğer iki oyuncu da sakatlıktan yeni çıktı aslında, tam da çıkmış sayılmazlar. Tek bir antrenmanı vardı. O nedenle Dirbi Antalya karşısında ilk 11'de onları oynatamadı. <laughs> Onu da belirtmekte fayda var. İkinci yarıdaki Beşiktaş'ı çok beğendim. Bu süreç ne kadar devam eder? Batshuayi'nin bu durumu. Artık onu çözemiyorum.
Her maç sonunda güven veriyor ona Önder Hoca.
Ama şu da var. <laughs> Batshuayi takımda tek gol atabilecek oyuncu. Niye oyundan çıkartıldı eleştirisi de var. Oyunda kaldığı zaman da en çok eleştiri alacak futbolcu. Benden Önder Karaveli'ye bir tavsiye. Yönetimlere şöyle tavsiyede bulunurdum. Sakın başarısız hocaları göndermeyin. Çünkü eleştiri okları size döner. O sizin kalkanınız eleştiriler karşısında. O yüzden Önder Hocam sakın <laughs> Batshuayi'yi çıkarmayın. Gol sıkıntısı olmadığı zaman sizden önce eleştiriler Batshuayi'ye gider. Ama onun da şanslı bir dönemi var. Gerçekten de çok enteresan bir durum.
Hı hı. Tabii oyuncu değişiklikleriyle beraber ikinci yarıda çok fazla pozisyon bulan ve sizin de bahsettiğiniz gibi çok sayıda gol pozisyonu yakalayan bir Beşiktaş izledik. Ahmet Hocam, ilk yarı ve ikinci yarı olarak da baktığımızda şimdi bazı rakamlar da var. İlk 45 dakikada sol kanadı %52.8 ile kullanmış Beşiktaş. Ardından oyun ilerledikçe yapılan değişikliklerle birlikte hücum yönleri %32 sol kanat, 39 sağ kanat, merkezi de %28'e. Çok opsiyonlu bir üçüncü bölge oluşturmaya başladı Önder Karaveli. Ama aradığı, beklediği golü bulamadı ve 0-0'lık beraberlikle bitti maç.
Ya mutlaka o değişiklikteki en önemli faktör herhalde Ghezzal'ın oyuna girmesiydi. Yani geçen sene neredeyse tamamıyla Rozier Ghezzal üzerinden oynayan Beşiktaş sadece sağ kanadı kullanıyor gibiydi. Sağdan getiriyordu, soldan da Larin'le birlikte golü atıyordu. Oyunun başında Ghezzal olmayınca otomatikman sola kaldı her şey. Ama sevgili Serdar bana ilginç bir tüyo verdi. Hep hafta içi de onu konuşmak isterdim.
Ya biz aslında bazen tamamıyla futbolun dışına kitiyor için teşekkürler.
Estağfurullah hocam.
Başarısız hocaları göndermeyin, o sizin kalkanınızdır hikayesi. <laughs> Şimdi bakıyorum yöneticiler kendilerine kalkan arıyorlar. Galatasaray'da Gomis transfer ediliyor. Deniyor ki işte yönetimin en büyük kalkanı olacak. Ya biz bence bu tür şeyleri düşünerek acaba futbolun ruhuna uygun olmayan hatalar mı yapıyoruz? Bunu bir daha bir gözden geçirmemiz lazım. Çünkü yönetici de olsak, hoca da olsak, futbolcu da olsak, taraftar da olsak bizim kulübümüze karşı görevimiz, görev tanımımız çok net bir şekilde bellidir. Bize düşen de hiçbir karşılık beklemeden onu en iyi şekilde yerine getirmektir. O yüzden biraz insanların galiba kendi çıkarları ön plana çıkmaya başladı. Ülkemizin en büyük sorunlarından bir tanesi o. O yüzden futbolda birçok hatalar yapılmaya başlandı. Önemli olan en doğru hocayı getirmek ve onunla uzun süre çalışmak. Tıpkı futbolcularda olduğu gibi. Burada da kalıcı olan tek paydaş zaten taraftarlar. İşte oyuna geri dönecek olursak da ben de Önder Hoca'dan hem maç öncesi hem maç sonrası onu dinledim. Hiçbir hoca, hele hele bu dönemde Önder Karaveli, Beşiktaş'ta çok olumlu bir başlangıç yapmış. Bunu sürdürmek isteyenlerin en başında da kendi geliyor. Bugünkü maçta hiçbir şey düşünmeden salt, iyi oynayarak, hak ederek iyi bir galibiyet alma hedefindeydi. O yüzden kazanmak isteyen hocalarda hem kadro önemlidir hem de strateji önemlidir. Açıkça o bahsettiğimiz 4 futbolcu ki bugün için Ghezzal da çok önemliydi, Larin de çok önemliydi, Souza da çok önemliydi. Onlarsız başlamak zorunda kalıyor isen gibi de günümüzde artık futbolcuların sakatlık risklerini size siyah beyaz kağıt üzerinde ispatlı bir şekilde getiren bir sağlık heyetiniz var. Eğer onlara itibar etmezseniz o futbolcuları uzun süre kaybetme tehlikesi de var. Hoca bence bu futbolcularla başlamayarak doğrusunu yapmış. Ama bazen de o doğruların bedeli puan kaybetmeye kadar gidiyor. Yani oyunun dizilişi üzerinde çok fazla durmak istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü diziliş benim için Fenerbahçe örneğinde üçlüyü çok konuştuğumuz için stratejiden önce gelmiyordu. Beşiktaş oyunun genelinde 3. bölgedeki beklenen etkiyi yaratamadığı için de son paslarda pozisyon üretmekte, o pozisyonları değerlendirmekte çok zorlandı. O yüzden bu beraberliği ben kesinlikle şanssızlık olarak görmüyorum. Önemli olan Beşiktaş'ın bugünkü beraberlik sonrası da oyunun sonunda gösterdiği kararlılığı bütün maçlarda baştan itibaren göstermesiydi. Bugün belki de takımı eleştirecek bir tek nokta varsa oydu. Eğer çok önemli oyuncularınız yoksa, Takımın alışkın olmadığı bir sistemle oynuyorsanız orada alarm zillerinin iyice çalması lazım. O yüzden oyunun başından itibaren o kararlılığı gösterirseniz bütün takımlar çok daha fazla mücadele ediyorlar. Antalya'da özellikle savunmada bence iyi bir oyun, iyi bir mücadele ortaya koydu. Anca bu şekilde geçebilirsiniz.
Hı hı.
Bu maçtan da Beşiktaş mutlaka bazı dersler çıkaracaktır tabii.
Tabii pozisyonlar üzerinden de bakacağız. Özellikle Beşiktaş cephesinin maç sonunda hakem kararlarına yönelik sert eleştirmeleri vardı. İlerleyen dakikalarda o açıklamaları da ekranlara getireceğiz ama oyun üzerinden değerlendireceksek Serdar Kelleci, bugün genç oyuncuları da görme fırsatı yakaladık Beşiktaş'ta. Ardından tecrübeli oyuncular girince nasıl bir oyun oynar Beşiktaş onu da gördük. Belki galibiyet gelmedi. Bir puanla ayrıldı sahadan Beşiktaş ama Önder Karaveli yönetiminde oynanan oyun birçok taraftarı 90 dakika tamamlandıktan sonra memnun etti. Sizin düşünceleriniz neler maç sonunda?
Çok önemli bir nokta bu. Gelen taraftarı memnun edebilmek. Yani oyun olarak güzel bir oyun ortaya koyabiliyorsanız ve doğru bir oyun stratejisi de geliştirebiliyorsanız bence bu çok değerlidir. Elbette Beşiktaş pozisyonlar da veriyor bu oyunda. Ama Önder Hoca'nın çok rasyonel bir oyun anlayışına doğru gittiğini hissediyorum ben. Onu söyleyebilirim sadece. Elbette hatalar olacak bu oyunda, Beşiktaş'ın oyununda. Ama diğer taraftan futbolculardaki gelişimi de göz ardı etmemek lazım. Yani bu iyi oyun, güzel oyun, doğru oyun diye tabir ettiğimiz şey futbolcularınızı ne kadar geliştirebildiğinizle alakalı bir durum. Dolayısıyla bugün Rıdvan Yılmaz'daki gelişim, işte bugün Montero hakeza işte hücuma katıldığı anlarda burada bir net bir şekilde duran top organizasyonlarının çok çalışılmış duran top organizasyonları olduğunu görüyoruz. Hep arka direğe şişirilip tekrar gelen kanada doğru topun evrildiğini, bunlara şahit olduğun zaman ben bu oyunda ısrar edilmesi ve bu teknik adamda <coughs> ısrarla bahsetmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu teknik adamda ısrar edilmesi o Beşiktaş Yönetimi Kurulu'nun kararıdır. Ama ben Önder Hoca hakkında olumlu konuşmaya devam edeceğim. Bu benim açımdan çok değerli bir oyun var burada ve bir şey inşa etmek isteğini ben görebiliyorum. Bazı hocalar bazen bir şey denerler. Önder Hoca da bir şeyler deniyor. Israrla hep bunu söylerim ben. Ve bu Önder Hoca'nın denediği şeyler de çok değerli şeyler. Dolayısıyla zamana ihtiyacı var mı Önder Hoca'nın? Pek yok. Çünkü zamanı iyi kullanıyor. Evet, skor gelmeyebilir bazen ama şu şey istatistiğini çok sevmem. Ceza sahasında gol beklentisi istatistiği var ya, ama gözle görülür bir şekilde al işte altı pasın oralardan eğer sen gol pozisyonlarına girebiliyorsan değerli bir oyun vardır ve ileride de bir şeyler vaat ediyordur bu oyun.
Hı hı. Tabii Batshuayi'nin performansı çok eleştiriliyor beraberinde Serdar Sarıdağ. Siz de vurgu yapmıştınız. Şimdi bazı oyuncular vardır.
Pozisyon bulamadığı için eleştirilir. Bazı oyuncular vardır, beklenti büyük olduğu için kendisinin pozisyon yaratması beklenir olmadığı için eleştirilir. Şimdi burada Batshuayi'nin durumunu tam anlamda açıklamak da zor. Çünkü Beşiktaş pozisyon da buluyor. Ceza sahasına da geliyor. Batshuayi birçok maçta ceza sahası dışından kaleyi yoklayabilecek pozisyonlar da buluyor. Ama beklentinin her seferinde altında kalıyor Batshuayi.
Bir uzun top vardı. Aldı önüne, çok ciddi pozisyon oldu. Oğuzhan'a çıkarmıştı galiba. Yanılmıyorsam değil mi? O uzun uzun toplu. Yani oradaki varlığı hakikaten kendisinin gol atmasından öte takımın pozisyon bulmasında, arkadaşların pozisyona girmesi konusunda onun oradaki varlığı tabii ki çok çok önemli. Belki de Batshuayi hiç bu kadar kapalı savunmalara karşı oynamadı Türkiye'de. O oynadığı gibi. Premier Lig'de herhalde bu kadar sıkı markaj altında kalmamıştır. Belki onun sıkıntısını yaşıyor olabilir. Bu maçtan önceki maçlarda çok daha ciddi pozisyonlara girildi sayısal anlamda. Ve hoca dedi ki Önder Karaveli, ya dedi benim dedi bu çocuğu dedi etrafını bir boşaltmam lazım deyip Alex Teixeira'yı sistemin içine dahil etti. Ben bugün Alex Teixeira'nın etkisiz kalmasının da bu Batshuayi'nin pozisyona girme sayısında yeterli rakama ulaşamadığını ya da gol atma konusunda yeterli desteği alamadığını düşünüyorum.
Katılıyorum.
Alex Teixeira biraz daha hani Malatya maçındaki Alex Teixeira gibi olsaydı biraz daha daha farklı bir skor olabilirdi. Onun daha tempolu olması sadece Batshuayi'ye yardımcı oyuncu rolü vermiyor. Birbirlerini tamamlayabilirler.
Hı hı.
Bunu bazen Önder Hoca güvenle yapmaya çalıştı. Nitekim başarılı olduğu dönemlerde de oldu. Bir arayışın içerisinde. Fakat bir enteresan gelişme var. Olumlu anlamda söylüyorum bunu. Bu milli aradan önce Beşiktaş, Galatasaray'da, Fenerbahçe'de öyleydi. Beşiktaş 65'ten sonra bir düşüyordu. Hani oyuna sonradan giren oyuncuların katkısı yok deniliyor ya, aslında takımın direnci, <coughs> kondisyon anlamında da bayağı bir aşağı düşüyordu. Bugün onu çok az gördük. Yani son dakikaya kadar tempolu Beşiktaş gördük ama bundan sonra bu devam edecek mi? Şimdi 3 gün sonra bir maç daha var. Ondan sonra 3 gün sonra gene bir maç daha var. Hani bu böyle devam eder mi bu sıklıkta bilmiyorum. Ama bugünkü tablonun içerisinde o yoktu. Çünkü zaten bir kamptan geliyor. Zaten bir dinlenmiş süreçten geçiyor. O gözüme çarptı. Çok
Ama bazen o dinlenme süreçleri takımlara da yaramıyor. Çok yorgun dönebiliyorlar.
yaramıyor.
Bu önemli bir gelişme bahsettiğin.
Yani maçın adamı Ersin de diyebiliriz. Boffin de diyebiliriz. Yani kaleciler hakikaten iyiydi. Çok önemli. Yani Ersin olmasaydı belki Antalya maçın fişini çok daha erken çekebilirdi. Çok kritik kurtarışlar yaptı.
Hakem kararlarıyla ilgili zaten konuşuldu, oraya da geliriz. Ama genel itibariyle üstüne katan bir Beşiktaş gördük mü? Gördük aslında. Rakamlara falan baktığımızda Malatya maçının rakamlarına bakıyorum Ahmet Hocam. O analizlere falan. Skoru çıkart, hafızamdan çıkart, unuttum skoru. Rakamlara bakıyorsun. Beşiktaş ya 4-1 ya da 5-1 almıştır diye düşünüyorsun ama olmuyor. Burada rakamlar ne çıkacak bilmiyorum ama ikinci yarıdaki temposu çok çok iyiydi.
Hı hı.
O oyuncular niye ilk 11'de yok tartışması bir tribün tartışmasıdır. Stat'taki atmosferin tartışmasıdır. Yani orada bu konuşulur ama tesisleri telefonla aradığınızda her gün ne oluyor, ne bitiyor denilip karşılığını aldığınızda evet hakikaten sıkıntılı. Ben Ghezzal ve Larin maç kadrosunda olmaz diye düşünüyordum. Son anda almış.